Beni delirtme bakalım inşallah ya. Bağlandın mı ki? Ben onu anlamadım. Alo. Şöyle bir sıkıntı var güzel kardeşim. Siz bana bir alıcı gönderdiniz mi ki yani? Hani alıcıyı bağla diyorsun. Tamam bağlayayım da. Sen bana göndermiş. Ha bu mu? Benim ama şey haksız yere sinirler. Alo. Alo. Şimdi şu anda kayıttasın. Bana bak, beni delirtme. Uzaklaşıyorum. Şu anda yatak odasına geldim. Sesim geliyor mu? Merhabalar, ben Turkcell'den arıyorum. Paket aşımı yaptığınızı fark ettim. Size avantajlı paketlerimizi sunmak isterim. Hoş geldin canım. Bu benim ilk mikrofonlu videom. O yüzden bayağı heyecanlıyım ve bu mikrofonu bağlayana kadar akla kareyi seçtim. Ama başardım. Böyle sanki yan yanaymışız gibi bir ses efekti olsun istedim ve mikrofon kullanmaya karar verdim. Saat şu anda gece iki. Ama zaten bu tarz sohbet istekleri böyle gece ikide gelir insana. Sabah bir story paylaşmıştım biraz sohbet edelim diye. Bayağı bir şeyler yazdınız. Teşekkürler. Bunlar üzerinden gidelim. Konularımız zaten şekillenir. Vallahi ne konuşacağımızı da bilmiyorum. Sadece konuşmak istediğimi biliyorum. Öncelikle nasılsın Lalim? İyiyim dostlarım ya. Çok şükür iyiyim gerçekten. Hayattan stabil, rutin bir ruh hali beklemeyi bırakalı uzun zaman oldu. Hep iyi olamayacağımı bildiğim için hep iyi olmasam da sakinim. Hep böyle giden bir iyi olma hali yok ya da hep böyle giden bir iyi olma hali yok. Böyle böyle ben de öyle sörf yapıyorum. Şu mikrofonu takacağım bu arada. Yani şükür modundayım. Hayatımda böyle majör bir problem yok. Spesifik böyle başımın dertte olduğu bir durum yok. Umarım siz de iyisinizdir. Umarım hayatınızda sizi kötü hissettiren belirgin bir problem yoktur. Selase'nin markanın isminin anlamıyla alakalı çok fazla soru var. Selase Arapçada üç demek. Dönüp baktığımda da benim hayatımda üç rakamı biraz böyle işaret gibi. İşte çekirdek ailem üç kişilik. Hep böyle üç kişilik arkadaş gruplarım oldu. Ve bu arkadaş grupları benim için hep çok öğreticiydi. Acı ya da tatlı her neyse. Selase'yi üç kişi var ettik. Markanın kenarında köşesinde bir yerinde olmasını istediğim bir şeydi. E tabii ki bir markaya isim verirken sadece anlam yüklü olmasını da göz önünde bulundurmuyorsun. Biraz böyle estetik gelsin kulağa falan, akılda kalıcı olsun da istiyorsun. O yüzden Selase'yi uygun gördüm. Kendi kafamda yüklediğim birçok anlam var tabii ki ama en yalın haliyle size böyle aktarabilirim bunu. Aşkım hayatında daha farklı ne gibi gelişmeler istiyorsun? Seni çok seviyorum. Hayatımda güzel gelişmelerin her türlüsüne açığım. Manifest mi diyorsun? Evrene güzel sinyal mi diyorsun? Dua mı diyorsun? Ne diyorsan de. Bütün güzel gelişmeleri şefkatle kucaklıyorum. Alıyorum, kabul ediyorum. Kafamdan fırlatıyorum, arkamdan tutuyorum, yakalıyorum. Ben böyle hayatta hep yenilik arayan biriyim. Başıma güzel gelen şeyler hep bu yüzden, başıma kötü gelen şeyler de hep bu yüzden. Bir gelişme olmayacaksa bile ben bir şey yapar, o gelişmeyi var ederim muhtemelen. Ama şu an çok daha bir yetişkin gibi elimdeki var olan şeyleri geliştirmek, güzelleştirmeye çok programlıyım. Sosyal medya tarafında güzel işler yapmak istiyorum. Yapıyorum da çok şükür. Daha da güzelleri olsun inşallah. E bir marka kurduk, daha bebek, daha bir yaşında bile değil.
O böyle büyüsün, güzel gitsin, güzel şeyler öğretsin istiyorum bana. Bir taraftan böyle seyahat etmeyi seven bir tarafım var biliyorsunuz. Güzel seyahatler yapmak istiyorum. Hiç gitmediğim ülkelere gitmek istiyorum. Hiç tanımadığım kültürleri tanımak istiyorum. Tüm bu kendimi gerçekleştirme çabamın yanında e bir de ufak tefek maddi isteklerimiz var. E ufak tefek böyle kendime almak istediğim şeyler var. Gibi gibi şeyler yani, minimal ya. Herkes işte hedeflerinizi ta buraya koyun. Buradan başlayın hayal etmeye diyor ama ben çok öyle biri değilim. Ben çok step step insanıyım. Ben oraya o hedefi koyarsam benim kafam karışır. Gözüm ondan başkasını görmez. O yüzden böyle minik minik tatlı tatlı var olanı büyüte büyüte ilerlemek benim için her zaman çok daha iyi. Bunu da bana annem söylemişti. Kafamın çok karışık olduğu bir dönemde, ne yapacağımı gerçekten asla bilmediğim bir dönemde. Annem demişti ki sonuca o kadar çok odaklanıyorsun ki süreçte yoksun. <laughs> Gibideki Feyyaz gibi süreçte yoksun. Yani şeyi kastetmişti aslında. Yapmak istediğin bir şey var ama oraya o kadar odaklısın ki önünde yapman gereken şeyi görmüyorsun. O en üst noktaya yerleştirdiğin şeye bakıp duruyorsun. Tavanı izlemek gibi. Zülal, sevgi ve aşk adı altında yapılan korkunç saygısızlıklara nasıl rest çekebiliriz? Yardım lütfen. Gidebilirsin. Şimdi burada ne yapıldığı çok önemli. Ben bu tarz sorular üzerine konuşmak istiyorum. Ama şimdi senin olayları algılama biçiminle benimkisi aynı mı acaba? Yani korkunç saygısızlıktan kastımız nedir? Bunları açmak lazım bana. Bunları detaylı yazın. Her neyse ya, aslında olayın senin algılama biçimin ya da benim algılama biçimimle bir alakası yok. Sen bir şeye korkunç saygısızlık diyorsan o senin için korkunç saygısızlıktır ve konu kapanmıştır aslında. Sana yapılan şeyin farkındasın. Ne yapman gerektiğinin farkındasın. Nasıl rest çekebiliriz diyorsun. Rest çekmen gerektiğinin farkındasın. Nasıl yapacağını bilmiyorsun. Giderek. <laughs> Karşındaki insan bilinç seviyesi düşük ve korkunç bir saygısızlık yaptığının farkında olmayan biri ise konuşup uyarmayı, düzeltmeyi de deneyebilirsin. En azından içinde kalmaz. Ama zaten karşındaki korkunç saygısızlıklar yapacak derecede bilinçsiz birisi ise onunla paylaşım içerisinde olmanın bir anlamı var mı? Sana bir katkısı var mı? Burası çok temel bir soru işareti bence. Hepimiz hayatımızın belirli dönemlerinde bu tarz bir şeye maruz kalmışızdır. Orada öğrenmen gereken bir şey oluyor genelde. Ben buna çok inanıyorum. Kötü bir şey yaşadıysam, kötü biriyle tanıştıysam o hikayede öğrenmem, almam gereken bir şey vardır. Alman gerekeni aldıysan ve artık gitme zamanı geldiyse gitmelisin. Ona son bir iyilik olarak neden gittiğini uzun uzun açıklayabilirsin belki. Şu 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 sebeplerden ben şu anda senin hayatından çıkıyorum. Haberin olsun. Bunları da amorti et, düzelt, onar diye sana söylemiyorum. Belki gelecek hayatında sana yardımcı olur diye dostane bir yerden söylüyorum. Kendine iyi bak. Fakir bir beyaz yakalıyım, iş kurmak istiyorum ama nasıl? Bunun muhatabı, bunun bilirkişisi asla ben değilim. Kendi işimi kurdum ama onu öyle var ettim, şahlandırdım falan da değil. Zaten mevcut Türkiye şartlarında işini var etmiş, oturtmuş, artık oradan böyle hali hazırda hayatını idame ettirecek kadar paralar kazanan, refah içinde yaşayan işletmelerin, markaların bile bir garantisi olmayabiliyor. Bir yerde o fikir sana gelecek. Çok inandığın bir fikre sahip olduğunda nasıl yapacağın kısmı zaten tık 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 gidiyor.
Zor bir süreç kesinlikle, bence yeni bir iş kurmak müthiş zor bir süreç. Hele ki hiç bilmiyorsan, hiç böyle ailende, yanında, yörende, çevrende daha önce bu işi deneyimlemiş biri yoksa, hele ki her şeyi kendin yapıp öğrenmeye çalışıyorsan korkunç zor. Ama en azından öğreniyorsun. Yine bak dediğimize geliyor yani, step step ilerliyorsun. Ama işte o fikri bulmak, arkasında böyle kapı gibi duracağın konsepti seçmek zor bir süreç. Ama o da böyle düşünerek gelen bir şey değil bence. Bir anda Bir anda oluyor kuzum. Kendine güvenmek, bu noktada algılarını açmak önemli. İzlediğin filmi, dinlediğin şarkıyı, seyrettiğin manzarayı ben bir gün bir iş kuracağım ama ne algısıyla izlemeni çok tavsiye ederim. Ben bunu içerik üreticiliğinde de çok yaptım. Bir dönem izlediğim tüm filmleri renk göreyim, kadraj göreyim, fikir göreyim, kombin göreyim, makyaj göreyim, bir şey göreyim falan diyerek izledim. Ve bunun işime, kendime çok pozitif etkileri oldu. Hayatı öyle bomboş izlemeyeceksin yani. Bu benim deneyimlediğim en güzel şeylerden biriydi. Hayatı bomboş izlemeyeceksin. Hayatı, diyorum ya, baktığın manzarayı bile kendi yararına pozitif şekilde döndürebilecek biçimde izleyeceksin. İşte ilham dediğimiz şey aslında tam olarak böyle bir anda gelen mistik bir duygu falan değil bence. Algılarının o yönde açık olması hali. Dediğim gibi ben de bilir kişi değilim. Ben de yirmi iki yaşındayım. Küçüğüm, düşüyorum, kalkıyorum, deneyimliyorum. Aynıyız yani. Sadece böyle hayatımda yaptığım ve gerçekten etkisini fark ettiğim bir iki minik bir şey var. Onları da böyle sizinle paylaşmayı seviyorum. Çok erken kalkıyorsun. Sana gıptayla bakıyorum. Bunu nasıl yapıyorsun? Çok erken kalkmıyorum. Benim kalkış saatlerim sekiz dokuz sularıdır. Sadece arkadaşlar ne biliyor musunuz? Ben ergenliğimde korkunç bir uyku düzenine sahiptim. Ama bakın korkunç. Ve geceleri çok daha verimli olduğumu iddia ediyordum. Hiçbir şey yaptığım da yoktu. Overthinkliyordum sabahlara kadar. Ve bunun sağlık anlamında da mental anlamda da hayatıma çok negatif etkileri oldu. Neyse ki böyle onarılabilir yaşlarda yapmışım. Ergenliğimi öyle geçirdim yani. Erişkin yaşlarımda yaptığım bir şey değil Allah'tan. Ve o kadar sıkıldım ki artık. Artık böyle geceleri otururken hakikaten içime bir huzursuzluk çöküyor. Gecede çok bir huzur yok bence eğer bir ormanda yürüyüş falan yapmıyorsan. Gece evde oturmanın hiçbirimize yararı yok. Gece ortam sessizleşir, ortam kararır, insanlar yanınızdan gider. Ne yaparsın? Düşünmeye başlarsın. Gece hayatın varsa onun da çok pozitif etkisi yok. Her gün her gün gece hayatına eğlenmeye de çıkılmaz yani. O yüzden bir denge oturtmak lazım. Yine aynı yere geleceğim. Hedefi buraya koymaya gerek yok. Ben şu anda bir anda sabah altıda kalkacağım, koşuya gideceğim, oradan şunu yapacağım, bunu yapacağım desem patlarım. Çünkü ben işte sağlıklı beslenmek de istiyorum, gezmek de istiyorum, işimi büyütmek istiyorum, içerik üretmem gerekiyor bir taraftan. Her şeye yetişemeyiz abi. Dört dörtlük insan olamayız. Buna bir ikna olalım. Sosyal medyada öyle bir algı var. Günlük vlog, altıda kalktım, koşuya gittim Bebek'te, oradan çıktım, toplantım vardı, oraya yetiştim. Sonra öğlen bir çekime geldim. Akşam oradan bilmem nereye gittim falan. Süpersin kanka ama senin her günün böyle geçmedi. İnsanlara bunu göstermiyorsun. Ben birkaç gündür çok yoğun günler geçirdim. Bunu da sizinle paylaştım. Çeşitli etkinliklere gittim, çekimlere gittim. Bir şeyler bir şeyler, sürekli böyle bir renk var hayatımda. Ben bugün sadece oturdum. Evimi temizledim. Çamaşırlarım dağ olmuştu. Onları yıkadım. Evimi süpürdüm, sildim. Pinekledim evde sadece. Bazen de böyledir. Yani hedefleri buraya koyup her şeyi bir anda yapmanın hiçbir anlamı yok. Yapabildiğinden başla. Senin için en kolay olan şeyden başla, sana da motivasyon olsun. Ben bir anda altıda yedide kalkmaya başlarsam patlarım. Bir gün onun da zamanı gelecek. Bir gün ben altıda yedide uyanan birine dönüşeceğim. Ben bunu öngörüyorum. Ama şu anda birilerinden gördüm.
Birileri altıda yedide kalkıyor diye benim de kalkmama gerek yok. Benim altıda yedide kalkacağım hayatımın o dönemi gelmedi belki de yani. O yüzden e, güzel bir şey erken kalkmak, günü erken bitirmek, gündüz insanı olmak, gündüz yaşamak, üretmek. Gıptayla bakman da çok hoş. Sadece şunu bil, her şeyi bir anda yapamayız. Kendine bu yüzden yüklenme. Bir de ben her gün erken kalkmıyorum. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hiçbirimiz mükemmel ritüellere sahip ve sadık da değiliz. Hepimiz deniyoruz. En iyi versiyonumuza ulaşmaya çalışıyoruz. Sen de bunun için tabii ki çabala ama kendini böyle down ettirdiğin bir şeye dönüşmesin o. Bazen dönüşüyor çünkü ve sosyal medyanın bunda çok etkisi var. Bizlerin çok etkisi var. Ben böyle olabildiğince gerçekçi ve doğru yansıtmaya çalışıyorum. O yüzden burada söylemiş olayım. Her gün o kadar güzel, o kadar verimli, o kadar dolu geçmeyebilir. Abla, hayallerini gerçekleştirmek yolunda seni ayakta tutan ve diri tutan nedir? Samimiyetin çok güzel. Çok teşekkür ederim. Yaşamak arkadaşlar hayalsiz, hedefsiz, bir şey için çabalamadan, bir şeyi istemeden nasıl yaşanır bilmiyorum. Bence siz de bilmezsiniz. İki versiyon da çok zor bu arada. <laughs> Hayallerim varken tasam bambaşka, hayalsiz ot gibi yaşarken tasam bambaşka. Ama hayalsiz yaşadığım versiyon çok daha sıkıcı geldi bana. Diri tutan şey bu yani. Hayalsiz, hedefsiz bir anlam görmüyorum hayatta. Kendini beş yıl sonra nerede görüyorsun? Ben artık bu soruya cevap verebiliyorum ya. Kendimi beş yıl sonra göremiyorum. Tövbe tövbe, iptal. Çok kötü bir enerji yaydım şu an. Şu anlamda. beş yıl önceki Zülal'e bakıyorum. Şimdiki Zülal'e bakıyorum. Öngöremezdi. Bu şey anlamında değil. İnanılmaz şeyler başardım. Wow <laughs> falan değil asla. Ama bundan beş yıl önce ben Eskişehir'de yaşıyordum, aile evindeydim, on yedi yaşındaydım, bir şeyler. Çok toydum, çok farklı, hayata bakış açım çok değişikti. Hayata bir bakış açım yoktu. Bakmıyordum hayata. Filan filan filan. Şimdi yaş oldu yirmi iki. E çok başka bir hayattayım. Yani İstanbul'da yaşıyorum, tek yaşıyorum. İşler başka bir noktaya gitti vesaire. Her anlamda. Yani negatif şeyler de oldu, pozitif şeyler de oldu. Kendimi tebrik ettiğim alanlar var. Kendimi çok gömdüğüm alanlar var. Yolum çok değişti. Şarkı söyleyeceğim, müzisyen olacağım falan zannediyordum. beş yıl sonra belki olurum. O yüzden hiç öngörebildiğim bir nokta değil. Umarım iyi olur diyorum. İyi olsun diye çabalıyorum. Hakikaten hiç öngöremiyorum arkadaşlar ve muhtemelen beraber göreceğiz bunu. beş yıl sonra nerede olacağız? Hep beraber göreceğiz. Dişil enerji ve cazibe hakkında ne düşünüyorsun? Abartıldığını düşünüyorum. Ben de dişil enerji mimleri yapıyorum, benim dişil enerji falan diye. Ama abartı bir mesele olduğunu düşünüyorum. Her kadın dişil enerjili olmak zorunda değil. Her erkek de çok maskülen olmak zorunda değil. Hepimizin karakteri nevi şahsına münhasır. Ve ikiye ayıramayız, dişil enerji ve eril enerji bundan ibaret falan gibi bir şey değil yani. Benim çok dişil olduğum, çok dişil hissettiğim alanlar da var. Ama çok maskülen olduğum alanlar da var. Yani bazen gerçekten de ben bir erkeğim diyorum yani. Ben bir erkekten daha erkeğim şu anda <laughs> diye. Genel anlamda dişil enerji ve cazibenin kıyafetle, makyajla alakalı olduğunu düşünmeyenlerdenim. O gerçekten de kelime itibariyle de çok enerjiyle alakalı bir şey. Bu kadar zeki ve güçlü bir mizah anlayışına sahip birinin okulla arasının kötü olması garip. Aslında çok normal bence.
Eğer dediğin gibi biriysem. Bunu da böyle üstüme almış, kabul etmiş gibi olmayayım. Çok teşekkür ederim. Şayet öyle biriysem bence okulla aramın kötü olması korkunç derecede normal. Çünkü açıkçası iyi okullara da denk gelmedim. Aklım hep zıpırlıkta olduğu için notlarım öyle çok yüksek değildi hiçbir zaman. Ve yine zıpır olduğum için ailemin hep böyle yakında bir okula gitsin. Bir de eğitimciler zaten. İşte bizim okulumuza gelsin falan gibi kaygıları vardı. O öğretmen çocuğu baskısı da benim gibi özgür ruhlu bir kova burcuna çok aykırıydı. Ve aklım hep hani başka yerlerdeydi. Öyle bir çocuktum yani. Bunu artık kabul ettim. Okumamış olmayı bir başarısızlık olarak görmüyorum. Annemin benden beklentisi hep çok iyi bir avukat olmam ya da çok iyi bir psikolog olmam. Daha geçen gün konuştuk, yine aynı şeyi söylüyor. Senden çok iyi avukat olurdu, senden çok iyi psikolog olurdu. Olabilirdi ama hayat farklı bir yöne ittirdi beni. Açıkçası on dört on beş yaşında verdiğim kararların pişmanlığını yaşayacak da değilim. Ama diyorum işte ergen bir zülal var. Yaşadıklarına bakıyorum o esnada. Ailevi, sosyal çevresiyle alakalı vesaire. Seçtiğim yolu çok da makul buluyorum. Çok da kendimi anladığım bir yerdeyim. O yüzden bence garip değil. Hiç aldatıldın mı? Aldatıldım. Bunu herhalde ilk defa söylüyorum. Üzerinden çok zaman geçti ve benim artık böyle sesli bir şekilde kamuya açık bir yerde söyleyebileceğim bir şey haline geldi bu. Bir de belki şu an izleyen biri böyle bir şey yaşıyordur. Normalleştirelim bunu. Normalleştirelim derken kişiselleştirmeyelim diyecektim. Yoksa aldatmak, aldatılmak tabii ki de normal şeyler değil. Sadece hani seninle alakalı değil. Atıyorum böyle bir şey yaşıyorsan sen. Ben de yaşadım. Birçok insan yaşıyor, birçok kadın, birçok erkek yaşıyor. Cinsiyeti falan da yok yani bunun. İğrenç bir duygu. Çok etkisi yani. Korkunç bir süreç. İnsan kendini sorguluyor. Ben çirkin miyim? Ben yetersiz miyim? Şöyle miyim? Böyle miyim? Burada böyle bir şey yapmıştım. Bu yüzden mi başıma bu geldi falan filan. Yani tamamen karşı tarafla alakalı bir mesele bu. Karşı tarafın kendisiyle alakalı çözmesi gereken bir şey var. Çünkü ilişki kötü bir ilişki olabilir, ilişki bitmesi gereken bir ilişki olabilir. Taraflar birbirine çeşitli anlamlarda yetemiyor olabilir. Birçok şey yani aldatmanın ve aldatılmanın altında yatan tonlarca sebep olabilir. Karşındaki dümdüz şerefsiz de olabilir. Basic, hani sebep aramaya da gerek yok. Ama tabii ki her ne olursa olsun mevcut içerisinde bulunduğun ilişkiyi, iletişimi bitirirsin ve sonrasında her ne yapacaksan yaparsın. Eğer böyle yapmıyorsan ve aldatmaya başvuruyorsan zaten senin kendinle alakalı çözmen gereken bir sıkıntın var. Sence bir kadınla bir erkek arkadaş olabilir mi? Tövbe estağfurullah, başıma bir şey gelmesin ama olabilir. <laughs> Ama nasıl bir arkadaşlık olduğu bence biraz kritik bir nokta. Beni çok eskiden beri takip edenler bilir ki benim çok yakın erkek arkadaşlarım vardı. Hala varlar bir kısmı. Ben bu dinamiği yürütebilen biriyim ve şansıma bu dinamiği yürütebilen insanlara denk geldim. Bir de hepsi işte çok küçüklükten arkadaşlarım. Yani biri var artık hani on yıl, on iki yıl falan oldu. Baya baya böyle evimize girip çıkan, annemin tanıdığı, abimin tanıdığı, bizim evin oğlu dediğimiz biridir mesela bir tanesi, çok yakın erkek arkadaşım. Fakat ben bu insanla her günümü beraber geçirmiyorum mesela. Her gün biz böyle götle don beraber değiliz. Onun bir kendi hayatı var, yoğun. Benim bir kendi hayatım var ve biz birbirimizi çok eskiden beri tanıyan, artık bir aile dostluğu geliştirmiş, hukuku olan Birbirine değer veren, birbirini seven iki insanız. Dolayısıyla ne oluyor? Yılda bir iki denk geliyoruz. Oturuyoruz, çay kahve muhabbet. Neler oldu neler bitti birbirimize aktarıyoruz. Ve evlerimize dağılıyoruz. Ayşe'yle, Sıla'yla falan olduğu gibi götle don bir arkadaşlık bir erkekle bu erişkin yaşlarımda yaşayabilir miyim? Şüpheli. Olmuyor. Orada bir dinamik bozuluyor. Dolayısıyla erkekle kadın arkadaş olabilir mi? Olur. Ama finalde evlenebilirler <laughs> yani. Ama işte olmuyor, olmuyor, olmuyor. Sen o gözle baksan karşı taraf bakmayabiliyor. Ya da işte her gününü beraber geçirsen, ulan ben bununla her günümü beraber geçiriyorum. O zaman ben bununla her günümü beraber geçireyim diyebilirsin mesela, insansın. Neden yanında birini göremiyoruz? Görürsünüz belki ya, durun. Küçüküm ben daha. <laughs> Arkadaşlar insan en önemli zamanlarında ve yaşlarında, sevgiyi tanımlaması gereken yaşlarda, aşkın, bir ilişki yaşamanın, sevginin nasıl bir şey olduğunu kafasında böyle kodlayacağı zamanlarda negatif bir deneyim yaşayınca oradan çıkması, kalan hasarı onarması, algılarını değiştirmesi ve yeniden bir şeye başlaması zor olabiliyor. Bana da bundan oldu işte. Filan falan. Yani benim özel hayatımda hiç mi bir şeyler olmuyor? Oluyor tabii ki de. Olmaz olur mu? Ama genelde kendime bile çok açmadığım konular, konseptler oluyor. Size nasıl açayım yani? İlla olur yani. İlla görürsünüz ama. Merak etmeyin. Zülal, yakın kız arkadaşım tarafından kıskanıldığımı hissettim. Gerçekten çok kötü bir duygu. Bak aşk meşk diyoruz, acı diyoruz, aldatılma diyoruz, şöyle diyoruz, böyle diyoruz ama yakın kız arkadaşın ya da bir kız arkadaşın tarafından yaşadığın negatif şeyin ağırlığı hakkında kimse konuşmuyor. Bence biz kızlar gerçekten bu tarz konulara daha çok üzülüyoruz. Çok iyi anlıyorum. Korkunç iyi anlıyorum. Yaşamayan yoktur gerçekten. Bunu ben de yaşadım ve insana hakikaten çok kötü hissettiriyor ya. Hele ki senin gerçekten böyle çok yürekten sevdiğin biri ise nasıl yani ya diyorsun. O benim ona baktığım gözle bana bakmıyor mu yani gerçekten? Ya korkunç bir algı kırılması o. Ya ben gerçekten kıskançlık duygusunu çok iyi anlıyorum. Çünkü insanız. Hepimizin negatif duyguları var. Var yani, bu hepimizde var. Ama işte bunları ne kadar dizginleyebilirsen o kadar insansın ya. Ya da ne bileyim işte senin hayatının çok iyi gittiği bir dönemdir ama onun hayatında çok kötü şeyler oluyordur ve sen sürekli hayatında iyi giden şeylere onu maruz bırakıyorsan insanın böyle kalbinde bir alevlenme olabilir. Yani diyorum ya, bunu çok iyi anlıyorum. Ama orada işte makul bir insanın yapması gereken şey bunu kontrol etmektir. Çünkü duygularımızı kontrol edebiliriz. Duygularımızı kontrol edemeyeceğimizi düşünmek çok büyük bir yanılsama bence. Duyguları kontrol etmek tamamen kişisel gelişimle, olayları doğru yere koyabilmekle alakalı bir şey. Anasına bak, kızını al diye bir laf var ya, bu ne kadar gerçek. Atasözlerimiz, deyimlerimiz falan ne kadar gerçek. Gerçekten de artık böyle arkadaş olduğum insanların ilk başta ailesine bakıyorum. Keza ilişkide de aynı şekilde.
Aile önemli midir? İnsanlar ailelerine göre yargılanmalı mıdır? Tam olarak yüzde yüz keskin bir şekilde buna evet diyemem. Çünkü sonuçta o da bir birey, onun da bir bilinci var. Aile ne kadar enteresan, travmatik ya da kötü olursa olsun, işte lisedeki bir öğretmeni o kadar iyidir ki farklı birine dönüşmüştür. Üniversitedeki arkadaşları o kadar iyidir ki farklı birine dönüşmüştür. Ya da bir, birkaç kitap okumuştur ve o bambaşka biri olmuştur. Ama kesinlikle aileden bir iz taşıyor, bir travma taşıyor, bir miras taşıyor aileden. O yüzden artık böyle hep aileye çok odaklanıyorum. Aileyi dinliyorum. Nasıl bir aileden gelmiş, nasıl bir çocukluk geçirmiş, anne baba nasıl bir durumda falan. Bahsettiğim şey bu arada boşanmış aileler falan değil. Ben de boşanmış bir ailenin çocuğuyum. O da tabii ki ayrı bir travma ama ben bireylerden bahsediyorum. Nasıl bir annenin kızı, nasıl bir annenin oğlu. Gerçekten de bir insanın ailesine baktığınızda yaptığı ya da yapabileceği birçok şeyi öngörebiliyorsunuz. Tecrübelerle de sabitleniyor bu. Mesela hayatımda iyi niyetinden hiç şüphe etmediğim, etmeyeceğim birkaç kişi var. Çok böyle temel yani, çok azdır. Bakıyorum ailelerine, annelerine, aynısı. Aynısı yani. Annesinin de hiçbir kötü niyeti yok mesela. Ya da bana negatif tecrübe yaşatan insanlara bakıyorum, arkadaşlarıma bakıyorum. Annesi de zaten bir acayipmiş mesela. Tövbe estağfurullah. Yani annede de bir niyet bozukluğu, bir gözlerde bir farklı bir bakış. Yani onu hissediyorsunuz arkadaşlar ya. Biraz deneyimlemek gerekebiliyor. Bu burun sürtmeleri hep bundan. Gelecek hayatınızda başınıza potansiyel neler gelebileceğini öngörün ve tehlikeli yerden uzaklaşabilin. Daha güvenli alanlara gidin diye aslında bu bütün burun sürtmeleri. Hani hayatımda böyle lan bu insan da mı beni buldu? Ben böyle bir insana nasıl bir şeyler yaptım, bir şeyler paylaştım, hayatıma aldım dediğim insanların tamamına dönüp bakıyorum. Gerçekten de her biri beni bugüne hazırlamış. Şu anda mesela direkt biriyle oturuyorum ya. Bu diyorum onun gibi bir kasaya diyorum. İnsan tabiatını tanımaya dair bir fırsat olarak görmek lazım. Yoksa çekilmez abi. Çok tuhaf insanlar var. Vallahi çekilmez, billahi çekilmez yani. Biraz daha bu meseleyi böyle kişisel gelişime çevirmek lazım. Tüm o üzüntüsüyle, hayal kırıklığıyla birlikte en azından bir işe yarasın. Üzüldüğümüzle kalmayalım yani. Bize bir şey öğretmiş olsun. Videoyu burada bitireceğim artık. Çünkü mikrofonumun şarjı bitiyor. İnanılmaz özlemişim sizinle konuşmayı. İnanılmaz yani. Umarım size de iyi gelmiştir. Böyle birazcık belki kafanızı dağıtmıştır. Belki biraz gülümsetmiştir. Sizinle gerçekten sohbet etmek istiyorum. Lütfen yorumlara bir şeyler yazın. Benim söylediğim bir şeye karşıt bir fikriniz varsa, ben böyle düşünmüyorum, ben bu olayı şöyle ele alıyorum dediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. O yüzden sohbet edelim yani. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. İzleyip izleyip gitmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum he. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.